Ve flashlarını indirebilir misin? Abi.
Okul açılışı ve bir dizi toplantılara katılmak üzere Adıyaman'a gelen Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, ilk olarak Adıyaman Valiliğine geldi. Valilikte okulların ve öğrencilerin durumlarıyla ilgili bilgi alan Bakan Tekin, daha sonra Karapınar Mahallesi'nde bulunan on altı derslikli Aslan Selim Anadolu Lisesi'nin açılışına katıldı. Bakan Yusuf Tekin'in katıldığı açılış töreninde Vali Osman Varol, milletvekillerinden Mustafa Alkayış, Hüseyin Özhan, Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, önceki dönem Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan ve çok sayıda kişi yer aldı. Açılışta konuşan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, bizi millet olarak bir arada tutan bu değerlerimizi gelecek kuşakların bu değerlere sahip olması için gerekli tedbirleri almak, gerekli düzenlemeleri yapmak bizim görevimiz diye konuşarak okulun hayırlara vesile olmasını diledi. Bakan Tekin daha sonra okul içerisini gezerek öğrencilerle bir araya geldi.
Bu hedefi tutturmuş durumdayız. Biraz önce beni buraya takdim eden arkadaşımız Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nden bahsetti. İşte Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin özü de bu. Bizi bir millet olarak bir arada tutan bu tür değerlerimizi gelecek kuşaklara aynı şekilde çocuklarımızın, torunlarımızın, gelecek kuşakların bu değerlere sahip olması için gerekli tedbirleri almak, gerekli düzenlemeleri yapmak bizim görevimiz. Biz de Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile bunu yapmaya çaba sarf ettik. Aynı zamanda bir de şunu yapmış olduk. Çok hızlı değişen, hızlı gelişen dünyada çağın ihtiyaç duyduğu eğitim alanındaki gelişmeleri bizim de adapte olacağımız şekilde düzenlemeleri de yaptık programlarla beraber. İnşallah güzel, sağlıklı, hepimizi mutlu edecek, bizi bir arada tutan değerlerimizi gelecek kuşaklara taşıyacak bir müfredatı, bir eğitim öğretim ortamını hep beraber hayata geçirmiş olacağız.